بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا مرضت فهو يشفين.
Sağlık, kıymeti en az bilinen nimetlerin ilki. İnsana emanet edilenlerin korunma yolu. Bedeni ve ruhu rahata erdirmenin kapısı. Kimi için bir yudum sudur ulaşılması gereken. Bir gölgeliktir barınacağı. Küçük bir odun parçasıdır yakıp ısınacağı. Kimine bir saniye korkusuz geçen andır sağlık. Ya da uykusuz geceden sabaha arta kalan. Bazen gözüne değecek bir ışık hüzmesinin beklentisidir kara kıtada. Açlıktan ölenlerle, tokluktan ölenlere merhem olmaktır. Naylondan top yaparak sektiren çocukların mutluluğudur sağlık. Medeniyet, kıymeti bilmek için okunacak ders. İlk insanla başlayan kutlu yürüyüşün sancısı. Bize bizi hatırlatan sihirli kelime. Akrep ve yelkovana dur diyebilen ve işi vaktinden çok olanların hülyası. Hücreden güneşe her zerrenin emirle döndüğünün farkında olmaktır medeniyet. Her gün kurulan, dişli çarklardan oluşmuş bir makine gibi dönüp duran insandan, özüne dönen, kendini bilen, bilmeyi bilen insana dönmenin adıdır medeniyet. Sağlık ve Medeniyet Derneği. Sağlığın tanımını, hastalığın teşhisini ve en faydalı tedaviyi medeniyet kökleriyle bulma sevdasına düşenlerin bir araya gelmesiyle başlayan bir serencam. Sağlığa ve medeniyete dair ne varsa söylenmesi için, çaresi var denilen her derdin çaresinin yazılması için, ezberi bozan bir la ile sözü yükseltmek için, davası heyecan, heyecan, heyecan nidasıyla kök bulan, yerinde duramayan, boş oturamayan, kim var diye sağına soluna bakmayan, ilk adımın hevesini son adımın izlerinde bulan bir hareket.
Sivil bir kimliktir sağlık ve medeniyet ve sivil kalacaktır. Referans olarak inandığı kutsallarından başka hiçbir buyruğa boyun eğmez. Menfaat hatırına kaçışıldığı zor zamanlarda dik durur. Canı pahasına hakkı savunur. En büyük sermayesi samimiyettir. Derdi işini en iyi yapmaktır. Sahip olduğu mesleğin nimetini vebal addedenler ve inandığı değerler doğrultusunda mesleğini icra edenlerin adresidir. Baharın ilk çiçeği cesaretinde müteşebbis ruhludur. Sağlığın ülkemizde ve dünyada daha iyi bir noktaya ulaşması için, ülkemizi daha ileriye taşıyacak ihtiyacımız olan bilimsel çalışmalara zemin oluşturmak için, mesleki temsiliyette ülkemize, medeniyetimize ve sağlığımıza dair doğru, esaslı, gür bir seda ile haksızın karşısında haklının yanında olmak için, geleceğimiz olan öğrencilere yol göstermek, yanlarında olmak için, dünyanın neresinde olursa olsun, Mehmet Akifçe, kanayan bir yara gördüm mü yanar ta ciğerim diyerek, kanayan yaraların durması için kimi öğrenci sofrasından kalkıp geldi, kimi üniversitedeki dersinden, kimi Somalili'nin gözlerine ışık olmak için gittiği uzak yollardan geldi, kimi yarım kalan yazısını bırakıp geldi, kimi yarım kalan şarkısını tamamlamaya geldi. Bir nefes sıhhat, söylenecek bir söz, yapılacak bir iş, yürünecek bir yol, sağlığa ve medeniyete dair her ne varsa biz oradayız.